Urhan Ergün, Haziran ayında yapılacak yirmi beşinci dönem milletvekili genel seçimlerinde AK Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olduğunu açıkladı. Parti binasına gelerek basın açıklaması yapan Urhan Ergün, İl Başkanı Nusret Çoban ve yönetim kurulu üyeleri tarafından karşılandı. AK Parti İl Başkanı Nusret Çoban yapılacak genel seçimlerin önemli olduğunu belirterek aday adaylarını il başkanlığında misafir ettiklerini söyledi.
Hükümetlerin belirli bir süresi var. O süre dolduktan sonra yeniden seçime gidiyoruz. Yeni bir hükümetin kurulması için ee, özellikle de on yedi Haziran iki bin on beş tarihinde yirmi beşinci dönem milletvekili e, adaylarımızın belirlenmesi amacıyla aday aday kardeşlerimizi burada misafir ediyoruz. E, Güzide Elazığ, Elazığ basınımız kanalıyla kardeşlerimizi Elazığlılara da tanıtıyoruz.
AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Urhan Ergün, millete duydukları sevgi ve inançları gereği yeni Türkiye'nin inşası ve kardeşliğin nekası için AK Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olduğunu açıkladı.
Milletimize duyduğumuz sevgi ve halka olan inancımız gereği yeni Türkiye'nin inşası, kardeşliğimizin bekası ve halkımızın refahı için AK Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olarak yüce milletimize ve siz değerli halkımıza hizmet etmeye talibim. Allah razı olsun. Dünyanın her yerinde mazlumların umudunu Türkiye'nin ortak vicdanında temsil ve geleceğini inşa ederken insanlık onurunu garanti altına alıp özgür ve güvenilir bir toplum, burada dikkatinizi çekmek istiyorum, yeni Türkiye'nin inşası için omuz omuza halkımızın yanındayız. Ahlaki tavrımız, kapsayıcılığımız ve sürekliliğimiz ile yeni Türkiye'nin Elaziz'inde siz değerli hemşerilerime saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Urhan Ergün konuşmasının ardından tebrikleri kabul etti. Urhan Ergün bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Elazığ'ın Palu ilçesinde doğdu. İlk orta ve lise öğrenimini Ankara'da tamamlayan Ergün, on sekiz Mart Üniversitesi Ziraat Fakültesinden mezun oldu ve hala Ankara Üniversitesi'nde yüksek lisansına devam ediyor. Daha önce siyasi yaşamında Gençlik Kolları Genel Başkanlığı, Siyasi Parti Kurucular Kurucusu Üyeliği, Genel İdare Kurulu Üyeliği ve Parti Genel Sekreter Yardımcılığı görevlerinde bulunarak Siyaset Bilimleri Okulu'ndan mezun oldu.
İnsanlık onurunu garanti altına alıp özgür ve güvenilir